Etkinlik 15. Periyodik tabloda düşey sütunlara grup adı verilir. Bazı istisnalar olsa da aynı grupta yer alan elementlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri benzerdir. Yukarıda periyodik tabloda yer alan bazı özel gruplar verilmiştir. Periyodik tabloda özel isimleri verilen grupların hangi gruplar olduklarını yazınız. Bir bakalım soy gazlar. Soy gazlar burası biraz bilgi. 8A grubu elementler arkadaşlar soy gazlardır. Buraya 8A dedik. Alkali metaller, bunlar karışıyor arkadaşlar. Alkali, toprak alkali, toprak metalleri. Bunu Atatürk yazarmış gibi şu şekilde. Yani alkali, toprak alkali ve toprak metalleri şeklinde. Yani alkali metaller 1A, toprak alkali metalleri 2A, toprak metalleri, pardon, toprak alkali metalleri 2A, toprak metalleri de 3A grubu olacak. Burada geri kalan halojenler. Halojenler de arkadaşlar 7A grubu elementleridir. Buraya da 7A yazdım. Devam edelim. 1A, 2A ve 3A grubunda yer alan metaller bileşiklerinde hangi iyon yüklerine sahiptir? Gruplar arasındaki bu farklılığın sebebini valans elektron sayılarıyla ilişkisini kurarak açıklayınız. 1A grubunda son katmanlarında bir elektron vardır. Yani valans elektron sayısı 1'dir. Bileşiklerinde de bu elektronu vererek artı 1 yüklü değerli kalır. 2A grubu da aynı şekilde artı 2 son katmanlarında 2 elektron olduğu için 3A grubunda da yine artı 3 diyeceğiz. Yani buradaki elementler valans elektronlarını verdiklerinde kendisine en yakın kararlı soygazın elektron dizilimine ulaşacak. Bunları yazalım. 1A artı 1, 2A artı 2, 3A artı 3 dedik. Devam edelim. 1A grubu elementleri doğada serbest halde yani elementel halde bulunmazken 8A grubu elementleri kararlı tek atomlu gaz halinde bulunurlar. Bu durumun sebebini elektron dizilişlerini düşünerek açıklayınız. Şimdi ilk önce sözel olarak söyleyelim. 8A grubu elementleri. Bunların valans orbitalleri tam dolu yani S2P6 elektron düzenindeler. Bu yüzden kararlıdırlar. Ama 1A grubuna baktığımızda 1A grubunun son enerjisi en yüksek yani valans elektronları 1 olduğundan dolayı yani tam dolu değil, bundan dolayı da kararlı değillerdir. Yazalım.
Alkali metallerin ve toprak alkali metallerin yeni kesilmiş yüzeyleri parlaktır. Toprak alkali metallerinin yüzeyleri uzun süre bu özelliklerini korurken alkali metallerinin yüzeyleri çok kısa sürede bu özelliğini kaybeder. Bu durumun sebebini açıklayınız. Yine burasını aktiflik, metalik aktiflikle açıklayabiliriz. 1A grubu elementleri çok aktif metallerdir. Bundan dolayı çok hızlı aktif oldukları için çok hızlı tepkime verirler. Havada da oksijen bulunduğu için hemen oksitlenerek, yani paslanarak yüzeyleri parlaklığını kaybeder. Ama toprak alkali metallerinin aktiflikleri 1A grubuna göre daha az olduğu için oksijen gazıyla daha yavaş tepkime verecekler. Daha yavaş tepkime verdikleri için daha geç oksitlenecekler, yani paslanacaklar. Yazalım. 1A grubunda bulunan tek ametal olan hidrojen 7A ve 7A grubunun en aktif ametal olan flor bileşiklerinde hangi değerlikleri alırlar? Bir bakalım, hidrojenin son katmanında bir elektron vardır. Yani elektron dizilimi hidrojenin 1s1'dir. Buradaki elektronunu, valans elektronunu ya kaybeder, artı 1 yüklenir ya da bir elektron daha alır. Yani 8'e tamamlar, 2'ye tamamlar pardon, eksi 1 değerlik alır. Ama flora geldiğimizde florun son katmanında, yani valans elektronları S2P5 şeklindedir. Normalde diğer halojenlerde buradaki 7 elektronu birden kullanarak artı 7 değerliğe kadar gidebiliyorlar. Ama flor çok elektronegatif olduğu için, yani elektronları çok sevdiği için 7 elektron vermek yerine 1 elektronu alarak eksi 1 değerlik almayı tercih ediyor. Yani sadece eksi 1 değerlik alacak. Ama dediğim gibi sonraki konularda karşımıza çıkacak. Florun haricindeki diğer halojenler eksi 1 ile artı 7 arasındaki tüm değerlikleri alabilirler. Elektron diziliminde yer alan son terimleri verilen grupların özel adlarını yazınız. İstisnai bir element varsa belirtiniz. Bir bakalım, NS1 yani hangi gruptan bahsediyor? 1A grubu. 1A grubunda ne diyeceğiz? Aktif metaller, yani toprak alkali metaller. Burada istisnai durum nedir? Yine 1A grubunda olmasına rağmen işte hidrojen metal değildir. NS2'ye geldik. Yani son katmanında 2 elektron var. Burası da toprak alkali diyeceğiz.
Metaller yani 2A grubu metalleri. Burada S2P1. Burada valans elektron sayısı 3 geliyor. Yani 3A grubunda diyeceğiz. P ile bittiği için. Burada da toprak metalleri diyeceğiz. Yani 3A'dan bahsediyoruz. S2P5 ile bitmiş. Yani valans elektron sayısı burada 7. P ile bittiği için A grubu. Burada da ne diyeceğiz? Halojenler. Yani 7A grubu. Burada istisnai bir element burada değil de genel olarak hatta burada da var. S2 ile biten kim var burada? Helyum var. Helyum 1S2 ile bitmesine rağmen hangi grup elementidir? 8A grubu elementidir.